Selam arkadaşlar, ben Volkan. Ee, Otopark otomasyon sistemimizin ikinci videosundayız. Geçen videoda arkadaşlar e, açılış formumuz ve kullanıcı giriş formumuzu tasarladık. Bu videoda ise e, ana menü tasarımını yapacağız. Öncelikle hemen başlayalım. Project'ten Add Windows Form dediğimizde buraya ana menü diyelim. Tekrardan formumuza bir kere tıkladığımızda Properties penceresinden Start Position dediğimizde Center Screen'i seçiyoruz. Buradan Form Border Style'a None olacak. Ve arkadaşlar e, Background Image'den resim import edeceğiz. Bu resmi seçiyoruz. Ve Background Image Layout, buradan da Stretch dediğimizde arkadaşlar bunu biraz büyütelim. Sonra arkadaşlar beş tane Picture Box elementi ekleyeceğiz. Ekledikten sonra arkadaşlar hemen resimleri yükleyelim. Buradan küçük ok işaretine tıkladığımızda Choose Image dediğimizde Import butonuna tıklıyoruz. Buradan arkadaşlar şu simgeyi seçelim. Bunu yükleyeceğiz. Sonra bunu Stretch Image dedikten sonra arkadaşlar burada bütün picture box'ları seçtikten sonra burada hangi özellikti? Şuradan back color dediğimizde web bölümüne gelip transparent seçtiğimizde arkadaki resmi kaldırıyor. Sonra diğer resimleri yükleyelim.
Evet arkadaşlar, buradaki tasarımımızı da yaptık. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.